Herkese selam değerli dostlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Football League 2026 beta. Çünkü sürpriz durumlar var, sürpriz gelişmeler var. Birazdan bütün detaylarıyla size anlatacağım. Geçen gün bir video çekmiştim. Videoda farklı fotoğraflar vardı. Artık o fotoğrafların gerçek olduğu teyit edildi. Yani Football League 2026'yı bekleyenler Football League 2026 beta çıkması an meselesi. Birazdan bütün gelişmeleri, bilgileri ve detayları ve detaylı bir şekilde hepsini anlatacağım. Neden beta çok yakın olduğu? Çünkü çok önemli fotoğraflar var, yeni fotoğraflar var. Birazdan hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Tahmini beta'nın da ne zaman çıkacağını size anlatacağım. Kanalımıza abone olup videomuza beğeni attıysanız isterseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden geçelim. Değerli dostlarım, geçen gün farklı ülkelerde farklı görseller yayınlanmıştı. Bugün o görseller bana da yansıdı. Hem de iki farklı hesapta kontrol ettiğimizde çok farklı görseller var. Daha hiç görmediğiniz görseller de var değerli dostlarım. Onları da size göstereceğim. Şöyle aşağı indiğimizde Google Play Store'umuza girip Football League 2025 yazdığımızda aşağı indiğimizde bakın yeni gelen fotoğraflar var. Biraz daha indiğimizde bakın bu geçenlerde yansıtılan görseller artık benim kendi hesabıma da yansıdı. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi şu an Football League'in hesabındayım ve yeni görseller gelmiş. Bu görsellerin dışında farklı görseller de var. Onları da göstereceğim. Hem de orijinal görseller. Şu an gördüğünüz gibi Real Madrid Barcelona arasında bir maç oynanıyor. Stat görselleri değişmiş. Bakın oynanış tuşları değişmiş. Gördüğünüz gibi şöyle yana kaydırdığımızda gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde oynanış tuşları değişmiş ve burada değişen en önemli şeylerden biri de logolar da değişmiş değerli dostlarım. Saha çimleri, saha görselleri falan değişmiş değerli dostlar. Bunlar muhtemelen oyunun betasında görüntüler ve yakında beta çıkacak. Beta'nın size çıkış tarihini de anlatacağım değerli dostlar. Şöyle yana kaydırdığımızda yanda da gördüğünüz gibi burada da farklı bir görsel mevcut. Bunlar daha önce ben başka bir videoda yayınlamıştım. Videoda gerçek olup olmadığını tam olarak bilmiyorduk. Acaba yapay zeka ile mi yapılmış yoksa bu oyunun kendi içerisindeki görseller mi? Artık buna eminiz çünkü bu oyunun kendi içerisindeki görseller Football League 2026 bu görsellere sahip olacak. Şöyle kaydırdığımızda burada da aynı şekilde geçen gün burayı da incelemiştik. Burada Manchester City, Manchester United arasında oynanan bir maç. Bakın yukarıda sol tarafa dikkat ettiğinizde logolar da değişmiş değerli dostlarım. Yani bu çakma logolar da değişmiş. Şimdi şuraya baktığımızda değerli dostlar bakın Football League 2025 gözüküyor. Neden bu gözüküyor onu da size anlatacağım.
Görüyorsunuz, birazdan videomun devamında anlatacağım. Neden hala Football League 2025 gözüküyor, 2026 gözükmüyor tabelada, onu da anlatacağım. Bir sonraki görsele baktığımızda burada da aynı şekilde daha önce bu görselleri görmüştük. Şimdi sizi farklı bir yere götüreceğim. Şöyle geri çıkalım. Şimdi sizi farklı bir yere götüreceğim değerli dostlarım. Bir başka hesabıma gideceğiz. O hesapta da yine farklı fotoğraflar var değerli dostlar. O fotoğrafları da göstereceğim size. Şöyle geri çıkalım. Ben Google Play Store'da hesap değiştirdim. Şimdi şöyle arama çubuğuna basalım. Futbol yazalım. Hemen aşağı iniyoruz. Futbol Lig'e geliyoruz. Futbol Lig'e geldiğimizde aşağı iniyoruz değerli dostlar. Yine aynı şekilde bakın aşağı iniyoruz ve burada görsel biraz daha farklı. Görüyorsunuz. Hemen yan tarafa kaydırdık. Sadece bu tek değil. Yan tarafa kaydırdığımızda burada farklı bir görsel görüyorsunuz. Deminki görsellerden daha farklı. Football League 2025 gözüküyor ya. Onun devamında nedenini anlatacağım. Burada da farklı bir görsel değerli dostlarım. Burada da yine benzer ama farklı bir görsel. Biraz daha kaydırıyoruz. Burada da bu görsel vardı ama bu görsel bir önceki hesapta yoktu değerli dostlarım. Bakın burada farklı stadyumların görselleri var. Yani yeni stadyumlar ekleneceği anlaşılıyor burada. Evet, gördüğünüz gibi tek yeni görsel bu değil. Şöyle kaydırdığımızda bakın burada yine farklı bir görsel. Burada ama hangi görsel? Burada kar. Oyuna kar da dahil edilmiş. Kar modu da var oyuna gelecek değerli dostlar. Bakın Uruguay Almanya arasında oynanan bir maçta kar görseli de ilave edilmiş. Tabii ki sadece bu mu? Bu değil. Bir daha kaydırıyoruz. Bakın burada da farklı bir görsel mevcut değerli dostlarım. Dediğim gibi her iki hesapta da iki farklı görseller var. Burada görüyorsunuz her iki farklı hesap arasında en farklı görsel biri bu, biri de bu kar modu olan görseller değerli dostlarım. Şimdi şöyle kaydıralım. Şöyle bir daha kaydıralım. Buradaki tabeladaki Football League 2025 versiyona geldiğimizde niye 2026 değil de 2025 yazıyor? Muhtemelen yakın bir zamanda Football League 2026'nın betası çıkacak. Tabii ki bu beta herkes için yayınlanmayacak. Önce bir çıkışını bekleyelim. Beta çıktığı zaman betayı nasıl indirebileceğinizi de ayrıyeten videosunu çeker anlatırım. Çünkü o biraz daha meşakkatli bir iş. Onu size anlatırım. Tabii ilk önce bir beta çıkacak mı çıkmayacak mı ama %90 ben eminim yakın bir zamanda beta çıkacak. Bu yakın bir zaman dediğimiz nedir? Muhtemelen bu hafta Perşembe ya da Cuma günü beta yayınlanacak. Yani Football League 2026'nın betası yayınlanacak. Eğer bu hafta yayınlanmasa %90 bu hafta yayınlanacak. Net şu an bir tarih yok. Bu hafta yayınlanmasa önümüzdeki hafta mutlaka beta çıkacak. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Full sürüm değil, beta. Bu görseller de onun için şu an beta olduğu için 25 gözüküyor. Full sürüm çıktığı zaman buradaki o 25 tabelası değişecek, 26 olacak. Yani aynı oyuna güncelleme olarak beta çıkacak. Tabii ki herkese değil, sadece beta özelliği açık olan arkadaşlarımıza çıkacak. Beta özelliğini nasıl açacağınızı size oyun betası çıktığı zaman detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet değerli dostlarım, gördüğünüz gibi görseller farklılaştırılmış, görseller değiştirilmiş, oyun içi görüntüler, grafikler farklılaştırılmış, oynanış tuşları farklılaştırılmış, değiştirilmiş görüyorsunuz. Biraz daha FIFA'ya benzetilmiş oyun tuşları. Bir önceki oyun analogları, tuşları, yön tuşları, pas, şut gibi vesaire benzeri durumlar artık biraz sıkılmıştık onlardan. Yeni tuşlar biraz daha farklılaştırılmış. Benim gördüğüm kadarıyla yazı fontları, onun dışında logolar değiştirilmiş. Bakın saha görselleri değiştirilmiş. Grafikler biraz daha farklılaştırılmış. Yani bu 2026'nın grafikleri, siz burada 2025 yazdığına aldanmayın. Zaten birçoğunuzda da muhtemelen bu fotoğraflar gelmiştir. Siz yine bir kontrol edin. Geleniniz var mı, var mı, yok mu? Bunlar belli olacak. Oyunun betası ya da oyunun full sürümü çıktığı zaman da yine ben videosunu çeker size atarım. Bugün bu ikinci video oldu. Bir önceki videoda Dream League Soccer'la ilgili, Dream League Soccer 2026 ile ilgili çekmiştim. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Onları da bize videonun yorum kısmına paylaşmayı unutmayın. Görüyorsunuz görseller bu şekilde. Dediğim gibi bu hafta oyunun betasının çıkmasını bekliyorum. Bu hafta çıkmasa da önümüzdeki hafta kesin çıkacak oyunun betası, bilginiz olsun. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.